Bu videomuzda bir çembere teğet nasıl çizilir onu göstereceğiz. Öncelikle merkez ve nokta ile bir çember alıyorum. Bir çembere dışındaki bir noktada nasıl teğet çizilir onu göstereceğiz. Merkez ve nokta ile bir çember aldım. Sonra dışında bir nokta alıyorum. Nokta burada olsun. Noktamı aldıktan sonra merkez nokta ile dışarıdaki noktayı doğru parçasıyla doğruyla birleştiriyorum. Birleştirdiğim doğrunun orta nokta ve merkezini buluyorum. A ile C'nin. D, bu sefer D merkez olacak şekilde bir merkez ve nokta ile çember alıyorum. D merkez C dışındaki noktadan geçecek. Ve C dışındaki noktadan geçtiğinde otomatik A merkezinden de geçmiş oluyor. Çünkü orta noktaydı D. Sonra iki çemberi kesiştirerek kesişimini alıyorum. Daha sonra kesiştirdiğim noktaları doğru yardımıyla dıştaki noktayla birleştiriyorum. Birleştirdim. Bakın T çizmiş oldum. Şu an T, C, T, bak C'yi büyütüyorum. Teğetim bozuluyor mu? Hayır. Küçülüyor mu? Bozuluyor mu? Hayır. Öyleyse yaptığım şekil doğru. Bak A'ya dokunuyorum. Teğetim yine var. Yaptığım şey öyleyse doğru. B'ye dokunuyorum, yine var teğetim. Yani bir çembere dışındaki bir noktadan nasıl teğet çizilir gösterdik. Başka videolarda görüşmek üzere.